Hatta ve hatta Fırat da girip canlandırmayı bile düşünüyorduk o anı içeride. Biz bu olayların hepsini konuştuk, oturduk. Yapmış olduğu bir açıklama vardı avukat Merve Hanım'ın. Özellikle işte bazı yayıncılara suç duyurusunda bulunacağını, süreci etkilediğini söylemişti. Biz buradaki hassasiyetimizi de söyledik. Burada kimlere hedef aldığını da sorduk. Hani gazeteciler mi, yayıncılar mı? Bizim kesinlikle altını çizerek söylediğimiz şey, biz gazeteciyiz. Halkın hakkındaki soruları soracağız, onlara yanıt arayacağız. Bizim başka hiçbir derdimiz yok. Katil aramıyoruz, başka bir şey aramıyoruz. Bizim amacımız bu. Soru işaretlerini gidermek, gelip bunları soracağız dedik. Valla kendisi de teveccüh gösterdi. İlk defa aslında düşüncemiz buydu. Bir muhatap bulduk. Kendisi bizle görüştü ve dedi ki hayır, ben kesinlikle gazetecileri falan hedef almadım. Gazeteciler için söylemedim. Yayıncılar için söyledim. Prim yapanlar için söyledim. Hatta ve hatta magazin programlarını bile eleştirdik. İkimiz karşılıklı, Tuğyan Hanım da telefondaydı. Ben buradaki mesela üzüntümü de dile getirdim. Ya dedim, gazetecilere konuşmak varken neden ard arda magazin programlarına çıkıldı? Süreç ondan bu noktaya geldi. Bu kadar bulanıklaştı. Kendileri de hak verdi. Kesinlikle dedi. Ben de buna karşıyım dedi. Nitekim gün belirlemek istedik. Cuma günü için konuştuk. Geçtiğimiz, yani dün için konuştuk. Dedik ki biz ekip olarak Yalova'ya, Çınarcık'a geleceğiz. Bize bir saat verin. Abi, dün şey yaptık. Ben çıktım Yalova'ya geldim. Fırat arkamdan gelecekti. Yoldayken aradım. Ya dedi ki yarın çok müsait değilim, çok yorgunum. İşte yeni delillerle uğraşıyoruz, davayla uğraşıyoruz, savcılık görüşmeleri vesaire. O yüzden Merve Hanım çok yorgun olduğunu cumartesi günü yapabiliriz dedi. Biz de hay hay dedik. Yani bugün için konuştuk, anlaştık. Gece de zaten yine mesaj da atmıştım saat belirlemek için. Sabah saatlerinde Fırat'a haber verecektim. Fırat gelecekti. Tekrar aradım kendisini. Konuştuk. Yine çok yorgun olduğunu söyledi. Ve 1-2 saat sonra saati belirleyelim dedi kendisi. Bu cümleyi kurdu. 1-2 saat geçti. Yaklaşık 8-9 kere aramışımdır. Mesaj da atmışımdır. Zamanımız daralıyor, arkadaşlarımız gelecek, ona göre planlama yapmamız lazım diye. Ve hiçbir şekilde kendisine ulaşamadık. Hiçbir şekilde bize geri dönüş yapmadı ki bunu size duyurduğumuzu da biliyordu. Bu röportajı izleyicilere duyurduğumuzu da biliyordu ama hiçbir şekilde dönüş yapmadı. Akabininde Deniz Hanım'ı aradım az önce, Güllü Hanım'ın asistanı. Kendisine dedim ki ya böyle böyle Merve Hanım'a ulaşamıyoruz. Deniz Hanım da vallahi biz de ulaşamıyoruz. Kendisi toplantı için İstanbul'da dedi. Yani biz buraya geldik, bu yayını